Hocam programın sonunda bir de siyasete olan bakışınızı bir öğrenmek istiyorum. Siyasetten çok uzak durduğunuzu biliyorum ama ilgileniyor musunuz, takip ediyor musunuz? Hükümet neler yapıyor, Türkiye'de neler oluyor, neler değişiyor veya hükümetin insanlar üzerindeki baskıları veya rejim sistemleri insanların İslami yapılarını, İslami davranışlarını ne kadar etkiliyor? Bunları hiç takip edebiliyor musunuz hocam?
Şimdi e, ben tabii günlük siyasette değil de olması gereken siyasette meşgul oluyorum.
Hı hı.
Din Devlet İlişkileri diye kitabım var. Ve o kitap yirmi sekiz Şubatçıların e, yaptığı, onlara verilen raporlardan oluşmuştur yani.
Evet. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bizim şeyimiz ve o, o kitabın çok etkili olduğunu bilenler bilir.
Hı hı.
Ben onu da özellikle de yayınladım ki herkes görsün yani şey yapmasın çünkü haberleri vardır birçok kimsenin. Şimdi siz doğru İslam'ı dünyanın her yerinde herkese rahatlıkla anlatabilirsiniz. Ee, siyasetin e, günlük siyasette değil de olması gerekende sürekli meşgul oluyoruz. Mesela eko, ekonomi konusunda Allah'a şükür biz oldukça iyi durumda.
Evet.
Yani bizim vakfımız çok donanımlıdır ekonomi konusunda.
Evet.
Hatta Avrupa'daki bir toplantıda yani yeni dünyanın ekonomik felsefi arka planını birlikte oluşturalım diye onların teklifiyle bir şey yaptık da. Protokol da yaptık ama bizde yeteri kadar eleman olmadığı için devam ettiremedik. Yani günlük siyasette meşgul olmuyorum. Benim açımdan siyaset bugün bana çalışmalarımı hür ortamda yapabil- yapabilme imkanı sağlıyorlarsa en iyi siyaset olur benim için.
Evet. Evet. Öyle özetleyebiliriz.
Heh, benim için önemli olan o. Hür, şeyde yani bilimsel hürriyeti, kişisel hürriyeti tanısınlar. Bana göre dünyanın en iyi siyasi yönetimi hürriyetçi olandır.
Evet.
İnsanların havadan, sudan daha önemli ihtiyacı hürriyettir.
Kesinlikle.
Bunu sağlasınlar, ondan sonra ne yaparsa yapsınlar.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.